Flash Haber TV artık yeni frekansında. Daha kaliteli yayın izleyebilmeniz için Flash Haber TV siz değerli izleyicileriyle artık yeni frekansında buluşuyor. Uydu üzerinden izlemek için cihazınızın ayarlarını manuele alın. Türksat 4A uydusunu seçin. Frekansı 11.916 MHz ayarlayın. Polarizasyonu V yani dikeye getirin. Sembol oranını 30.000 olarak girin. Flash Haber TV'yi üyelikli platformlardaki yerimizden de takip edebilirsiniz. TürkSat Kablo TV 85. Kanal, TV Bu 143. Kanal, TürkSat Uydusu 32. Kanal, Digiturk 50. Kanal, D-Smart 274. Kanal, TV Plus 38. Kanal. Ayrıca Flash Haber TV'yi internet aracılığıyla da takip edebilirsiniz. Instagram @flashhabertv.com, X @flashhabertv.com, YouTube @flashhabertv.